Misafirler, çok kıymetli hanımefendiler ve basın mensupları. Öncelikle ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böylesine önemli bir çalışmayı, yani sonuçlarını en azından dinlemek adına burada bulunmanız bile bu insanların yapmış oldukları çalışmaların ne kadar önemli olduğunu ve onlara duyduğumuz minnetin bir göstergesi, teşekkürün bir göstergesi olarak burada bulunduğunuz için ben ayrıyeten teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı. Ayrıca Zeynep Hocama çok teşekkür ediyorum. Yani 15 dakika soluksuz herkes, doğru mu? Çalışmanın sonuçlarını dinledi. Ben de şahsen çok etkilendim. Yani yapmış olduğunuz çalışmanın beklentimin de çok ötesinde gerçekleşmiş. O yüzden her birinize ayrı ayrı tebrik ediyorum. Yani verilen emekler boşa değilmiş, ayrılan bütçe boşa değilmiş. Zaten amaç çok hayırlı bir amaç. O yüzden Muş Gençliğine İyi Bak Projesi kapsamında derneğimizi tebrik ediyorum. Gerçekten muazzam bir iş çıkartmışlar. Değerli arkadaşlarım, daha önceki toplantılarımızda da söyledik. Burada bağımlılıkla mücadele noktasında, uyuşturucuyla mücadele noktasında hiçbir kamu kurumu ya da sivil toplum kuruluşu bir diğerinin rakibi değil asla. Onun bir partneri, işbirlikçisi. Buradaki temel hedefimiz de ne? Bir tek tane yavrumuz dahi bu uyuşturucu illetine düşmesin. Bir tek yavrumuz bağımlılığın pençesine düşmesin. Yani hayatın böyle, yani hayattan böyle geri kalmasın, savrulmasın sağa sola. Bu gencimizi kazanalım, topluma kazandıralım, ailesine kazandıralım, ülkemize kazandıralım. Temel amacımız bu. Dolayısıyla bu yapılan çalışmaların hepsinin hedefi aynı olduğuna göre burada uğraş gösteren herkes de birbirinin partneri. Bu anlamda her bir çalışma çok önemli. Bakın burada ailelerimiz var. Eşlerini, çocuklarını uyuşturucu illetine bir şekilde yani maalesef kaptırmış. Daha sonra yapmış oldukları mücadeleyi kazanmış, aramıza sıhhatli bir şekilde dönmüş. Bir kısmı tedavisi devam ediyor, bir kısmı da maalesef tedavilere rağmen hala kurtulamamış. Bu da işin bir gerçeği. Bunu da konuşmamız lazım. Buradan neyi söylemek istiyorum? Bu kapsamda çok güzel devletimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın kurum ve kuruluşları var. Ve üst seviyede çalışmalarda sergiliyor ama maalesef bir yere kadar başarı gösterebiliyoruz. O yüzden topyekün bir mücadelenin zorunluluğu da burada ortaya çıkıyor. Sağlık İl Müdürlüğümüzde, bakanlığımız bünyesinde çok yetenekli doktorlarımız, uzman hekimlerimiz, görevlilerimiz var. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bünyesinde var. Yeşilay'da var, GEDAM merkezlerimizde var. Diğer sivil toplum kuruluşlarımızda var.
Ama öte yandan kolluk boyutu var, emniyeti var, jandarması var, sokaklarda bunun tacirlerine göz açtırmak için gece gündüz sürekli çalışan, başında benim olduğum bir ekip var. Ama maalesef öte yandan da sürekli böyle bu konuda gençleri nasıl ve tuzağa düşürürüm, nasıl alıştırırım diye çabalayan, uğraşan bir kesim var. Bu konudaki mücadelenin başarısı için bilimsel verilere dayanmakta temel asas. Bilimsel veri diye kastettiğimiz, bakın hocamız çok güzel bir sunum gerçekleştirdi. Uyuşturucuya bulaşmış ailelerle görüştü, çocuklarla görüştü, gençlerle görüştü. Bunlara iten sebepler nedir, nerede ulaştınız, nasıl yaptınız, bunlarla alakalı çok güzel analizler yaptılar. Bu analizleri zaten derneklerimiz yanında kamu kurum ve kuruluşlarımız yapıyor, YEDAMlarımız yapıyor, doğru mu?
Evet Sayın Valim.
Emniyet, jandarmamız yapıyor, diğer ilgili kurum ve kuruluşlarımız, üniversitelerimiz yapıyor. Buradaki çıktıları çok iyi analiz edip tüm kurum ve kuruluşlarımızla ortak bir seferberliği hep beraber başlatmamız gerekiyor. Bu kapsamda zaten bir çalışma içerisindeyiz ama bilimsel verilerin ışığında çalışmalarımızda da gerekli değişiklikleri de yapmamız gerekiyor. Benim hemen aklıma gelen, böylesine kıymetli bir çalışma sadece burada konuşulup bitti asla olmasın. Gençlik ve Spor İl Müdürümüz burada, Milli Eğitim Müdürümüz burada. Okullarımızda hemen aklıma okul aile birliklerimiz geldi. Hocamız, Zeynep hocamız bu sunu çıktısını, doğru mu? Okul aile birliklerinde verilerimizde çocuklarda hangi gelişmelerin dikkatle izlenmesi gerektiği, yani bunun öncesindeki ikazlarının ne olduğunun çok iyi saptanması gerektiği, çocuklarımızın hangi kimlerle gezip tozduğu tabiri caizse, arkadaşlarının kim olduğu, alışkanlıklarının ne olduğunu çok iyi gözlenmesi gerektiği kitapta aklıma gelenler bunlar. Bunların velilere zaten biz hem bakanlık olarak hem STK olarak tekrar söylüyorum, hem müdürlüklerimiz vasıtasıyla özellikle anneleri, gençlerimizi, velilerimizi, tüm kamu çalışanlarını, tüm vatandaşlarımızı bilinçlendirme konusunda sürekli bir çalışma içerisindeyiz ama bu çalışmada spesifik çıktılara dayandığı için çok anlamlı, Muş'un özeline dayandığı için çok anlamlı. Bunu burada olabildiğimiz kadar geniş kitleyle paylaşmamız lazım. Burada da hedef kitle öncelikle veliler olduğunu ben kanaat getirdim. Yani bence bölgeye değil sadece ülkeye örnek olacak bir çalışma içerisindeyiz. Tüm kurum ve kuruluşlar, işte paydaşlar hepimiz buradayız. Aynı şekilde tam gaz bu konuda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Artırarak. Daha bugün buraya gelmeden hafta sonu deplasmana gidecek takımlarımızı kalma, konaklama, ulaşım, yeme içme işlerini hallederek ben buraya geldim. Zevkle de bunu yapıyorum. Yeter ki bu doğrultuda bak şu an Muş'ta 300 küsür tane dedi. Geçen Sayın nerede bu amatör spor kulüpleri başkanı? Niye gelmedi buraya?
Kemal Türkan.
He? Kemal Türk'e bak. Onun burada olması lazım ki aslında o da bu çalışmanda bir şeyi, nüvesi. Yani gençler, binlerce gencimizi biz sürekli sportif müsabakalarla beraber de bir hareket içerisinde tutuyoruz, bir kontrolde tutuyoruz en azından yani böyle. Buna da devam edeceğiz.
Fazla konuştum ama konu çok önemli. Bu anlamda Muş gibi mütevazi birinin yapacakları da öyle çok küçümsemiyorum ama çok büyük maalesef imkanlarımız da yok. Bu gençlerimiz iş alanlarında, farklı alanlarda ama ilgi, alakayı, sporu, sosyal faaliyetleri kesinlikle bunlar ucuz, bunları yapabiliriz. Bunun dışında da 81 ilin valisi katıldığı toplantıda da zaten orada da konu zikredildi. Arkadaşlarımız da çok iyi biliyorlar. Daha çok İstanbul'da falan çalışıyorlar. Şimdi Kayseri'deki bu merkezde galiba evet, o devreye alındı değil mi?
Gökmen Çiçek Sayın Evet Sayın Valim.
Ve öyle bir talimat da yani böyle bir şey de geldi. Talimat derken yani teşvik etmek anlamında büyük şehir merkezleri her ile yapmaya da belki gerekmeyebilir ama Muş'ta buradan İstanbul'a göndereceğine Elazığ'a gönderse, Erzurum'a gönderse, Van'a gönderse doğru mu? Yani 2-3 ilin ihtiyacı burada belki şubesi biraz daha küçük böyle daha böyle küçük çaplı bir şey olabilir. Çünkü bunlar hepsinin ister istemez yönetim maliyeti farklı giderler oluşuyor. Buradan nitelikli işte insanların istihdamı şusu busu vesaire. Ama şunu bilmek insanı rahatlatıyor. En yakınında bir tane var. İnşallah bu doğrultuda da Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde bu görev olarak da verildi. Her ilde büyük şehirlerden başlayarak yavaş yavaş da bu tür merkezlerinde, tedavi, rehabilitasyon merkezlerinde gençlerin daha çok burada biliyorsunuz ilaçsız, daha çok böyle sportif, doğru mu? Yani böyle bağ bahçe işi ya da oyun her neyse yani çocukların böyle biraz daha böyle kamp merkezi tarzındaki daha farklı tekniklerle rehabilite edildiği merkezlerden bahsediyorum. İnşallah onunla alakalı da olumlu süreçte ileride şartlar oluşur, burada da gelişir. Ben Sayın Alparslan Bingöl'e, Fecri Hocama, yönetimde ismini tek tek sayamıyorum. Birbirinden kıymetli burada öğretim görevlilerimiz var. STK'dan iş insanlarımız var. Çok anlamlı. Allah razı olsun. İnanın dinimizde zaten bunu söylüyor. Bir insanı, doğru mu hocam? Yani bir insanı bence şu doğrultuda eğer bizim de bir nebze payımız varsa bataktan çekip almanın manevi huzuru inşallah hepimize fazlasıyla yetebilir yani. Bu doğrultuda da bir daha Alparslan Bey, bir de böyle daracık yere bizi toplama. Artık Muş'ta sizin destekçinizin daha büyük olduğunu göstermek için daha büyük salonlarda yapalım. Tamam, burada böyle bir demo yapalım ama daha büyük salonlarda daha geniş katılımlı sonuçları inşallah vatandaşlarımızla paylaşalım. Tekrar tekrar bir daha söylüyorum. Burada kimse kimsenin rakibi değil. GEDAM'ın harika çalışmaları var. Tüm velilerimiz oralarda öneriyorum. Alparslan'a da diyorum, arkadaşlarıma diyorum. Sizler de elinizdeki verileri, bulguları sizler bir irtibat noktası gibisiniz. Siz tedavi edici, iyileştirici mekan değilsiniz. Bu konuda eğitimli Sağlık İl Müdürlüğümüz, Yeşilay Danışma Merkezlerimiz, işte diğer ilgili kurum ve kuruluşlarımız da var. Gerekli paslaşmalar yapacaksınız, irtibatlarınızı yapacaksınız. Birbirinin asla rakibi değilsiniz.
Sadece burada bizim amacımız vatandaşımızın ulaşacağı irtibat noktalarının sayısını arttırmak. Çünkü insanlar bunu konuşmaya dahi çekiniyor. Yanlış anlaşılıyor diyor, acısını işini yaşamaya sarıyor. Doğru mu? O yüzden ne kadar böyle bu irtibat noktalarını arttırırsak bu konudaki mücadelemizi o kadar arttırırız. Basına çok teşekkür ediyoruz. Onlar da her ortamda zaten yalnız bırakmıyorlar. Arkadaşlar bunlar anlamlı destekler. Buradaki Allah rızası için ne olabilir ki? İşi var, gücü var, eşi hoca, işi var, gücü var, çoluğu çocuğu var. Bu insanlar ne olabilir ki? Tamamen Muş'un gençliğini, ülkemizin gençliğini yani faydalı olabilmek, Allah rızasını alabilmek. O yüzden bu insanlara destek olmak, bunların sesini duyurmak da başta basınımız olmak üzere hepimizin de görevi. Ben Muş basından da burada tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah onlar bu yolu yalnız yürümeyecekler. Bu konuda mücadele eden ailelerimize de böyle ne diyeyim, öncelikle inşallah dualarımız onlarla, evlatlar, eşleri bu illetten bir an önce kurtulur. İnşallah bu illet hiçbirimizin evladının yakasına yapışmaz. Hiçbirimizin yakının yakasına yapışmaz. Ülke olarak da hep beraber mücadeleyi en üst seviyede gösteririz ve bunun zararlarını sıfırlayamayız ama inşallah sıfırlarız. Sıfırlayamazsak bile toplumumuzun en alt derecedeki öncelikteki seviyelerinde bir haline getiririz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Aramızda misafir.
Muş Uyuşturucu Mücadele Derneği Gençliğin Uyuşturucu Mücadele destek olma amacıyla kurulan bu dernek 2021 yılında ilk projesini yapmıştı. Gençliğine İyi Bak 1, bu İyi Bak 2. 2025 yılındaki bizim ilk uyguladığımız proje. Onun akabinde 5 tane daha projemiz devreye girdi farklı konularda. Burada eğitimden sağlığa, spordan sanata çok farklı alanlarda, kültüre kadar projelerimiz mevcut. Bunlardan belki en önemlisi de bu oldu. Ve hemen Alparslan Bey ve yönetim kurulu arkadaşlarına buradan bizim ricamız, onlardan talebimiz yasal bekleme süresini bekler beklemez ya da farklı dernek varsa hemen bunun üçünü, dördünü, beşini de peşi sıra uygulamaya sokmak. Bir tek yavrumuzu uyuşturucu illetini tekrar söylüyorum çekip alabilirsek ne mutlu bize. Bu kapsamda önleyici, bilinçlendirici çalışmalar daha ucuz. Bak 500 bin lira bütçesi var, mütevazi bütçe ama yani arkadaşlarımız sahada bir sürü çalışma yaptılar. Bunun bir kısmını gösterdiler.
Bir de kitap çıkacak Sayın Valim.
Çıkacak yani bizler de bakın sadece katıldıklarımızla biz de birkaç tane toplantılarına katıldık. Katılamadıklarımızla biz sürekli her ay görüştük. Arkadaşlarımız gelip bize yaptığı çalışmaların raporlarını sundular. Çünkü bu işler destekli olur. Bu sadece işte Uyuşturucu Mücadele Derneği'nin yapacağı bir iş asla değil. Sadece jandarmanın, sadece polisin, sadece milli eğitimin, sadece bu konudaki çalışan STK'ların yapacağı asla değil. Konuşmanın başında da söyledim. Hepimizin Böyle omuz omuza, kol kola olmasıyla başarılacak bir süreç. O yüzden tüm kurum ve kuruluşların desteği burada çok çok hassasiyet taşıyor. Bundan sonra da biz geçen hafta Bakanımız Başkanlığı'nda 81 il toplantı gerçekleştirdik. Zaten bizim emniyet ve asayiş saatlerindeki en öncelikli konularımızdan bir tanesi de bu. İşte gençlerimizin işte okul önlerindeki ya da toplama mekanlarındaki bu tür tehlikeler varsa bunların kontrolü falan diye de çıktılardan bir tanesi vardı. Sürekli buraların kontrolü, bu civarda görev yapan esnaflar, şoförler, taksiciler, kahveciler, kafeler her neyse bunların hepsi zaten bizim WhatsApp ağlarımızda var. Biz sürekli yavrularımız açısından bir tehlike oluştuğu anda onların haberi bizim grubumuza düşüyor ve yaptığımız çalışmalarda bizzat kendilerini haberdar ediyoruz. Yani şundan müsterih olun. Bizler de gece gündüz yavrularımızı korumak için gece gündüz çalışıyoruz. Ama tekrar tekrar söylüyorum, bir daha söyleyeceğim, konu çok önemli. Bu tek başına bir kesimin çalışması olacak bir hadise değil. Bu konuda işte Diyanet burada, Diyanet'ten başlayarak Milli Eğitim, Gençlik, muhtarlarımız burada, dernek başkanımız burada, STK'lar burada. Herkes, kamu görevli amirlerimiz burada. Herkes bu konuda bir hafiye gibi çalışacak. Olmaz olmaz demeyelim, Allah korusun. Hepimizin evladı var. Ve buna ulaşmak markette maalesef yolu yöntemini bulduktan sonra sigara almak kadar da kolay olabiliyor. Doğru. Ve dediği gibi çocuklar aslında böyle yani sanki böyle üzüntü, duygusal bir çöküş anında bunu böyle sanki ilaç gibi, tedavi gibi düşünüyorlar. Yanlış bir düşünce. İşte bu konuda ailelerin ilgisi, alakasını söylediler. Ben ondan çok etkilendim. Doğru. Neticede bir boşluğa düşen insan mutlaka bunu telafi etmek için ya alkole sığınıyor ya başka bir şeye sığınıyor. Yani eğer hemen yanı başına gel evladım, oğlum, kızım ne oldu? Anne, baba, amca, dayı, hala bir şey yakın bulamazsa ister istemez bunu farklı şeylerde arıyor. Ve şöyle bir öz eleştiri yapalım. Hepimiz, ben de dahil. Kendi evladımızdan daha çok yeğenimize, kendi evlatlarımızla sakladığımız sevgiyi biraz daha yeğenlerimize, doğru mu? Biraz daha arkadaşlarımızın çocuklarına, komşularımızın çocuklarına sanki biraz daha fazla saklıyoruz. O yüzden buradan işte bu okul aile birliklerinde, diğer kurum kuruluşlardaki bu çıktılar paylaşılıp diyor ki çocukluğunuzdan lütfen sevgiyi esirgemeyin. Çocuğunuza değer verdiğini hissettirin. O yüzden bu konuda herkesin de bir empati yapması lazım. Şapkasının önüne alıp koyması lazım. Senin çocuğunun, senin vermen de yetmiyor sadece sevgi. Herkesin zincirleme bir reaksiyon gösterip benzer telafiler göstermek istiyor. Çünkü bu çocuklar sokağa çıktığında zaten bunlar tehlikelere senin benim kadar farkında olsalar bunların hiçbirini konuşmamıza gerek yok. Bunlar çocuk, adı üzerinde. Genç, çocuk. Bunlar bu tehlikenin tam farkında değil. O yüzden herkesin çocuğuna sahip çıkması gerekiyor ki bir diğeri zarar görmesin, bir diğeri zarar görmesin, bir diğeri zarar görmesin.
Değerli arkadaşlarım, bir taraftan da ben buradaki yapmış olduğumuz çalışmaları şöyle aklımdan geçirdim. Zeynep Hoca sunumunu yaparken dedi ki çocuklara dedi öyle çok işte özellikle gençlerin en çok sevdiği sosyal, sportif faaliyetleri de meşgul etmek lazım. Yani çocuğun deşarj olması lazım, stresini atması lazım, öyle mi? Arkadaşlık ortamını yaratması lazım, mutlu olması lazım.